Günaydın arkadaşlar. Benim müşterimiz. <laughs> Yemek veriyorum ya, herkes yemiş. Kuş da öyle. Kuş gagaya yere vuruyor yemek ver diye. Bunlar da bekliyor. Mamasını verdim. Gene verecek diye uğraşıyorlar. Bu iki eski, çok eski, yaşlı kediler, eski diyorum. <laughs> Kulağa bakar mısınız? Çok şımarık. <laughs> Sen çok şımarıksın. Çok yaşlılar. Bu da çok yaşlı, ikisi de körleşmeye başladı. <laughs> Hala yemek istiyorum diyor. Evet. Nerede yemek? Bitti. E bitti. E ne yapacağız? Yemek bitti. Ne yapacağız? Kuş hala bekliyor. Bir de herkes, bir araba da orada var. Bir orada var. Her yerde var. Bekliyorlar hala. Yani ben mamaları karıştırıyorum. Islak mama, kuru mama ve şey. Biraz salam katıyorum. Onlar gitmek istemiyorlar. Çünkü çok lezzetli oluyor. <laughs> Çok keyif alıyorlar. Ben de yürüyüş yapıyorum. İyi günler.